Hepinize merhaba arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın. İki tane papeti göstereceğim bugün size. Esat'ın ki arkadaşım, onu da göstereyim size. Hmm. Tut. Evet, o beni çekiyor. Esat'ın papeti çok güzeldir bakın.
Kızlar siz duyuyorsanız bu aboneyi like atmayı unutmayın.
Ve abone. Abone.
on bin kırk abone bekliyoruz. on bin kırk.
Evet arkadaşlar.
Duydunuz beni.
Esat'ın şeyi bitti, bakın çok güzel papet.
Allah'ı seviyorsanız bunu yapın.
Şimdi diğer papet.
Allah'ı seviyorsanız bunu yapın.
Bu da benim papetim.
Şeytanı sevmiyorsanız hiçbir şey yapmayın.
Arkadaşlar. Esat doğru düzgün çeksen oğlum.
Normal kapatı çık.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar.
Gençler.
Esat sus artık. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın ama.
Böyle kocaman.
Yeniden Esat'ın papetine geçeceğiz.
Sonra da ben çekiyorum videomu. Tamamı Selman tutacak.
Tamam, şimdi Esat'ın papeti alıyoruz. Veremesin Eso. Eh arkadaşlar verdi.
Sen, oğlum sıra bende değil mi?
Dur vereceğim Eso. İki dakikası var.
Gençler benim papetimi görüyorsunuz. Selman kavran kulaklığı aldı.
Tamam. Şimdi
Sonra geçiyoruz.
kanalımın adı Hakan Yüksek, unutmayın. Esat yapıyor.
Gençler siz duyuyorsunuz değil mi? Bakın.
Esat al kanka.
Ver. Al. Gençler sesleri duyuyorsunuz değil mi? Çat çat ses geliyor.
Ben de yapacağım.
Durun gençler şuraları yapalım. Heh, tamam. Sonra yeniden sana basayım. Sonra şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle.
Esat al kanka. Bunda sıra.
Dur kanka.
Tamam onu bitir, ben de bunu yapayım. Çok iyi arkadaşlar. Ananı <laughs> papeti göremiyorum. Ben yapıyorum şu anda. Ha yapmıyorum dur. Al Eso kanka bunu yap.
Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle yapalım. Şöyle, şöyle, şöyle.
Aa şu girmemiş.
Duyuyorsun sesleri değil mi? Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın gençler.
Evet Esat.
Yoksa hepinize küfür ederim.
Bakın siki.
Yoksa hepinize küfür basarım.
Esat tatlı. Al kanka bunda sıra. Kanka.
Al kanka.
Trade yapacağız. Esat buna karşı ne verirsin?
Buna karşı katana veririm herkese.
Ay bunu veriyorum şu şakacıktan. Versene Esat bunu.
Bunu veririm gençler size.
Ben de sana bunu veriyorum.
Papiti.
Arkadaşlar alın sizin bu. Buyya.
Ne yapayım başka?
Esat da yapıyor, ben de. Esat birazcık yakına gelsene oğlum, göremiyor izleyiciler. Oğlum ayağını çekmeyeceğim herhalde. Papeti yaklaştır.
Papit aha burada.
Oğlum papet gözü
Görüyorsunuz Papiti gençler.
çok yaklaştır.
Papit elimde şu an tak tak yapıyorum.
Benim de burada.
Arkadaşımın tabletiyle çıkıyorum. Maalesef benim tabletim kırıldığı için.
O onun tableti var, sadece video çekemiyor. YouTube kanalı açacağım ben ona tabletini getirdim. Esat gerçek açacağım. Açayım mı?
Benim adım da Selman olacak. Selman yazınca Esat çıkacak oraya.
Hayır. Annenin adı ne?
Benim adım Esat Öksüz. Oraya Esat Öksüz yapınca benim videolarım çıkacak.
Hayır arkadaşlar. Lili dediniz mi Esat'ın videosu çıkacak çünkü annesinin şeyi. Ya da Ülker abla dediğinizde ya da Seval abla dediğinizde ya da Lili, Seval abla bir de Ülker abla öyle dediğinizde çıkar arkadaşlar.
Videomuzu bitirmişiz.
Video daha bitmedi. Daha yapıyoruz. Esat al kanka sen de şunu yap ya. Sen şunu yap bak oraya attım.
Hadi oğlum. Oğlum hadi yeter sen, sen de git sıra.
Kanka daha çekeceğiz bekle. Esat yapma. Dur şunu çekeyim. Arkadaşlar son videomuz. Şunu da bitireyim.
Sonra da baş oyun videoları gelecek bunu bitirdikten sonra.
Evet.
Şu an çok az kaldı bunu bitirdiğimizden sonra. Oyun videolarımıza geçmek zamanı, değil mi? Şimdi Selman bunu bitirdiğimizden sonra oyun video.
Hadi arkadaşlar. Güle güle.
Görüşürüz. Bizi seviyorsan.
Öptüm.
Mua!
Esat bakıyor. İ- iki dakika sonra Esat kapatacak. One, three, four dediğimde.
Three, four.